Mi Band yedi Pro modeli yedi modeline göre ekran ve kasa olarak ciddi olarak büyümüş. Yine Pro modeli beş eksenli dahili bir G P S ile birlikte geliyor ve ortam ışığı sensörü de eklenmiş. Yine videoda anlatacağım bazı farkları da bulunuyor Pro modelinin. Merhaba ben Enes. Epey süredir beklenen Mi Band yedi Pro modeli sonunda elimize ulaştı. Çin versiyonu üç ay önce piyasaya sürülmüştü. Global versiyonu bir miktar gecikti. Güncel fiyatı için açıklamalar kısmında linki mevcut. Bu arada arkadaşlar video işinize yararsa beğenip ve yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteğiniz benim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ederim. Mi Band yedi Pro modeli böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden mıknatıslı şarj aleti ve kullanım kılavuzu geliyor. Şarja ilk olarak taktığınız zaman bileklik açılıyor. Ekrandaki karekodu okutarak veya Mi Fitness uygulamasını indirip bir kullanıcı hesabı açıyorsunuz. Sonrasında cihaz ekle kısmından ekle kısmına gelerek Mi Band yedi Pro'yu seçiyorsunuz ve kurulum işlemi bu kadar. yedi Pro modelini ilk olarak elimize aldığımızda yan kısımların alüminyum olduğunu görebiliyorsunuz. Arka kısmı plastik, yine arka kısmında mıknatıslı bir şarj aleti mevcut. Redmi Band yedi Pro modeliyle aynı şarj aletini kullanıyor. Burada ise kandaki oksijen miktarı ve diğer sağlık sensörleri mevcut. Bu kısımlardan Mi Band yedinin kordonlarını çıkartıp değiştirebiliyorsunuz. Bir miktar sert çekmeniz gerekiyor kordonları çıkartabilmek için. Mi Band serilerinde bildiğiniz gibi böyle bir mekanizma bulunuyordu. Mi Band yedi Pro modelinde biraz daha saate geçilmiş. Daha güvenli bir şekilde kolunuzda duruyor. Bazen Mi Band serisi kolay bir şekilde kolunuzdan çıkabiliyordu. Genel olarak kordon büyüklükleri ve malzeme kaliteleri benzer denebilir. Daha büyük ve kalın gibi dursa da Mi Band yedi Pro modeli ilginç bir şekilde aralarında beş gramlık bir fark bulunuyor. Yani Mi Band yedi Pro modeli de ele alındığında gayet hafif hissettiriyor. Mi Band yedi modelini epey farklı kordon seçenekleriyle birlikte alabiliyorsunuz. Yine kasa çeşidi açısından da siyah ve gold renk bir kasası mevcut. Yine yedi Pro modelinin önemli bir avantajı ortam ışığı sensörü eklenmiş. Yani otomatik ekran parlaklığı seçeneği Mi Band yedi Pro modelinde mevcut. Bulunduğunuz ortama göre direkt ekran parlaklığını ayarlayabiliyor. Bu bence önemli bir artı. Ekran parlaklığı da güneş altında yeterli bir şekilde gözükebiliyor. Ekran kalitesi açısından ikisinde de AMOLED ekran kullanıldığı için üç yüz yirmi altı P P I'lik bir ekran kullanılmış. Yani ekran kaliteleri gayet benzer denebilir. Şöyle sağ tarafına baktığımız zaman burada bir mikrofon konumlandırılmış. Sesli asistan olarak Amazon Alexa'yı veya Çinli bir asistanı destekliyor. Ancak maalesef Alexa Türkiye'de aktif olarak kullanılmadığı için şu an itibariyle sesli asistan özelliğini kullanamıyorsunuz. Yine akıllı saat üzerinden bir görüşme yapamadığınız için şu an itibariyle bu mikrofon herhangi bir işe yaramıyor. Mi Band yedi Pro modelinin teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta iki ile birlikte geliyor. Yine beş eksenli GLONASS, Galileo gibi tüm G P S teknolojileri Mi Band yedi Pro modeli içerisinde mevcut. iki yüz otuz beş miliamperlik bir pil kullanılmış Mi Band yedi Pro modelinde. Ağır kullanımda altı gün, normal kullanımda da on iki gün boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Ben bu bilekliği beş gündür aktif bir şekilde kullanıyorum. Yani beş gece boyunca da koluma taktım ve üç adet de spor gerçekleştirdim. Bir tanesini G P S'i kullanarak şu an itibariyle görebildiğiniz gibi yüzde on birlik bir şarjım kalmış. Yine bileklikte devamlı açık ekran özelliği ve tüm sağlık takipleri, yirmi dört saat boyunca kandaki oksijen miktarı, stres ve nabız gibi tüm sağlık takipleri de açıktı. Yani burada yoğun kullanımda beş gün gittiğini belirtebiliriz akıllı saatin. Devamlı açık ekran özelliğini kıstığınız zaman veya bazı sağlık özelliklerini kıstığınız zaman burada rahat bir şekilde bir hafta gibi bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Bileklik bir saatte de tam şarjına ulaşıyor. Yine beş A T M'lik bir suya dayanıklılık seviyesi mevcut. Yani rahat bir şekilde duşa veya havuza girebilirsiniz. Mi Band yedi Pro modelinde telefonla bağlandığı zaman şurada Bluetooth simgesi çıkıyor. Bağlantı koptuğu zaman bu Bluetooth simgesi kayboluyor. Aynı oda içerisinde veya bir oda yana gittiğim zaman herhangi bir bağlantı kopukluğu olmadı. Ancak iki duvar öteye gittiğim zaman normal olarak bağlantı kopuyor. Tekrar aynı odaya geldiğiniz zaman otomatikman bağlantı gerçekleşti. Ekstra bir bağlantı kopukluğu veya bildirim alamama gibi bir durum gözlemlemedim Mi Band yedi Pro modelinde. Bu arada bu inceleme gerçekleştirirken ki yaptığım sürümü de bu. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman Mi Band yedi Pro modeli yirmi dört saat boyunca nabız, kandaki oksijen miktarı ve stres ölçümü gerçekleştirebiliyor. yedi modelinde olduğu gibi tansiyon ölçümü gerçekleştiremiyor. Parmaktan nabız ölçen oksimetre ile bir test gerçekleştirdiğim zaman hem Mi Band yedi hem de Mi Band yedi Pro modeli benzer sonuçlar verdi. Yani nabız ölçümü açısından herhangi bir farklılık gözlemlemedim. Yine adım sayarı açısından bir test gerçekleştirdiğim zaman da Mi Band yedi modeli ile neredeyse benzer sonuçlar aldım diyebilirim. Adım sayarı konusunda hani bariz olarak fazla veya eksik ölçtüğünü gözlemlemedim. Yine saat üzerinden dinlenme nabzınızı da görebiliyorsunuz. Bu arada kolda olmadığında algılayabiliyor akıllı saat. Yine buradan bazı ayar seçenekleri de sunulmuş. Yine aynı ayar seçeneklerini uygulama üzerinden de gerçekleştirebiliyorsunuz. Yüksek ve düşük nabızda uyarı vermesi gibi. Yine kandaki oksijen miktarı kısmında da tüm gün boyunca izleme yapabiliyorsunuz ve kritik eşiklere geldiği zaman uyarı da verebiliyor akıllı saat. Stres ölçümü kısmında da direkt akıllı saat üzerinden başlatabiliyorsunuz veya uygulaması üzerinden de saatlik olarak stres seviyenizi ölçebiliyor akıllı saat. Uyku ölçümü kısmına geldiğimiz zaman yattığınız saati ve kalktığınız saati doğru bir şekilde ölçebiliyor. Yine gündüz uykusunu da kısa uyku olarak uygulama üzerinden veya kendi üzerinde belirtip toplam uyuduğunuz saati ekleyebiliyor. Yine Mi Band yedi modelinde olduğu gibi de nefes puanınızı da, yani nefesinizin kalitesini de ölçebiliyor yedi Pro modeli. Dün akşam Mi Band yedi ve Mi Band yedi Pro'yu koluma taktım ve burada yattığım saati ve kalktığım saati görüyorsunuz. Aralarında yaklaşık bir sekiz dakikalık fark oluşmuş. Şöyle aşağı kısımlara geldiğimiz zaman yine derin uyku kısmında da bir fark oluşmuş. Hafif uyku kısmı benzer. Burada Mi Band yedi nefes puanı vermiş. Yine Mi Band yedi Pro'da ortalama nabız ve kandaki oksijen miktarını ölçmüş. Ancak nefes puanı verememiş. Aslına bakarsanız daha önceki günlerde nefes puanı o da verebilmişti. Genel olarak uyku takipleri bu şekilde. Yine Mi Band yedi Pro modeli de Mi Band yedide olduğu gibi gündüz uykularını da ölçebiliyor. Böyle ayrıca alt kısımda görebiliyorsunuz. Yine haftalık olarak da kaç saat uyuduğunuzu burada görme imkanı sunulmuş. Yine yedi modeline göre önemli bir artısı açısından G P S de bulunduğu için spor yaptığınız zaman yanınıza telefonunuzu almasanız dahi bulunduğunuz konumu hızlı bir şekilde bulabiliyor. Yani yaklaşık olarak açık alanda maksimum bir dakika içerisinde yaptığım testlerde konumumu bulabildi akıllı saat ve tekrar harita üzerinden böyle gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde konumunuzu tespit edebiliyor. beş eksenli bir G P S sistemi bulunduğu için yani konumlandırma açısından gayet başarılı bir konumlandırma sistemi mevcut akıllı saatte.
Yine burada bu testi gerçekleştirirken Mi Band yedi modelini de yanına bir telefon alarak gerçekleştirdim ve Mi Band yedi modeliyle de benzer bir şekilde haritalama yaptığını da görebiliyorsunuz Mi Band yedi Pro modelinin. Yani bu testte Mi Band yedi Pro modeli telefona bağlı değildi. Mi Band yedi modeli telefona bağlıydı. Bu şekilde de G P S'inin doğruluk seviyesini kontrol etmiş olduk. Spor kısmına geldiğimiz zaman Mi Band yedi modelinde yüz on yedi adet spor modu mevcut. Spor başlatmadan önce süre, mesafe veya kalori cinsinden hedef belirtebiliyorsunuz veya spor yapma ekranında müzik çalarak kontrol edebiliyorsunuz. dört farklı sporda da otomatik spor algılama özelliği mevcut. Yürüyüş, koşu, eliptik bisiklet ve kürek çekme gibi. Kürek çekme ve eliptik bisiklette bir test gerçekleştirdiğim zaman spora başladıktan sonra bir dakika içerisinde spor yapıyorsun diye uyarı verdi bileklik. Yani bu otomatik spor tanıma özellikleri de başarılı bir şekilde çalışıyor. Yine üzerinde bir G P S bulunduğu için de biraz önce belirttiğim gibi rahat bir şekilde konumunuzu bulabiliyor ve bisiklete biniyorsunuz veya koşu yapıyorsunuz veya yürüyüş yapıyorsunuz. Dışarıda yaptığınız rotayı da kayıt altına alabiliyorsunuz. Yine burada hem bileklik üzerinde hem de uygulaması üzerinde yaptığınız sporların kayıtlarını görebiliyorsunuz. Yine Mi Band yedi Pro modelinde yedi modelinde olmayan koşu özelliği de mevcut. Burada koşu kısmına girdiğiniz zaman koşuyla alakalı bir spor gerçekleştiriyorsanız çok ileri seviyede burada koşuyla alakalı bilgiler mevcut. Yine yağ yakma kısmında da yine koşuyla alakalı ne kadar yapmanız gerektiğini, neler yapmanız gerektiğini net bir şekilde buradan takip edebiliyorsunuz. Bir nevi size antrenörlük yapıyor. Burada sadece koşu kısmına biraz odaklanılmış. Yani fitness kursları gibi yağ yakma veya forma girme gibi antrenmanlar mevcut değil. Genel olarak sadece koşu üzerine odaklanılmış. Görebildiğiniz gibi sadece koşu kısmında bir menüsü mevcut. Yine buradan bir etkinlik veya spor başlatabiliyorsunuz. yüz on yedi adet spor, gerçekten bol miktarda bütün spor çeşitleri bulunuyor bu bileklik üzerinde. Yine uyarı kısmında da yüksek nabızlara çıktığınız zaman burada veya farklı yoğunluklar aralarında da size bildirim vermesiyle alakalı kısımlarda konumlandırılmış. Bu da bence bir spor bilekliği için olmazsa olmaz özelliklerden diyebilirim. Yine spor konusunda da Stavia veya Apple Sağlık'la spor verilerinizi eşleştirme imkanı da sunulmuş. Yine Mi Band yedi modelinde olduğu gibi antrenman etkisiyle alakalı bir kısım da bulunuyor. Yaptığınız antrenmanın ne kadar aerobik olarak etki yaptığını da bu antrenman raporunun en alt kısmından takip edebiliyorsunuz. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman Mi Band yedi Pro modelinde herhangi bir hoparlör bulunmadığı için bildirimlerini bize titreşimle veriyor. Buradan titreşim seviyesini varsayılan ve güçlü olarak ayarlayabiliyorsunuz. Gayet yeterli bir titreşim seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Yine uygulaması üzerinden üçüncü parti uygulamalardan gelen bildirimleri veya ekranın uyanıp uyanmamasını da istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Bariz bir bildirim kaçırması gözlemlemedim. Son gelen on mesajı okuyabiliyorsunuz. Mesajları okuduktan sonra silinmiyorlar. Sizin elle silmeniz gerekiyor. Yine çoğu emojiyi gösteremiyor Mi Band yedi Pro modeli. Bildirim okuma ekranında da bu şekilde gördüğünüz gibi bir miktar Bildirimleri okurken böyle hafif bir takılma mevcut. Burada mesaj gösterim uzunluğu açısından Mi Band yedi Pro modeli Mi Band yedi modeline göre biraz daha az karakter gösterebiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi burada deneme kısmına kadar gösterebilmiş Mi Band yedi Pro modeli. Mi Band yedi modeli ise daha alt kısımları da gösterebilmiş ki bu mesaj epey uzun bir mesaj. Herhangi bir fotoğraf geldiği zaman da böyle bir fotoğraf olarak görebiliyorsunuz. Tabii ki bu fotoğraf olarak bunu açamıyorsunuz maalesef. Gelen aramaları reddedebiliyorsunuz ancak otomatik olarak sessize alamıyorsunuz. Mesaj geldiği zaman da ekran bu şekilde uyanıyor. Mesajın tamamını görebilmeniz için tekrar elinizi sağa doğru çekip yukarıdan aşağı girip tekrar buradan bildirimi açmanız gerekiyor. Bu arada sadece Android telefonlarda çalışan gelen aramalara otomatik yanıtlama özelliği de mevcut Mi Band yedi Pro modelinde. iPhone'larda bu özellik çalışmıyor. Uygulamaya girdikten sonra buradan gelen aramalar kısmına geliyorsunuz. Hızlı yanıtlar özelliğine bastıktan sonra burada kendiniz buraya hazır yanıtlar ekleyebiliyorsunuz. Burada üç tane de İngilizce vardı. Ben iki tanesini sildim. Gördüğünüz gibi şöyle bir arama gerçekleştirelim. Mi Band yedinin bağlı olduğu telefonu arıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle alt kısımda bir kısım çıkıyor. Hatta şöyle göstereyim. Şunu da sessize alayım. Şöyle elimizi yukarı doğru çektiğimiz zaman burada hazır mesajlar var. Bunların arasında seçim yapabiliyorsunuz. Bu ekranda da gördüğünüz gibi bir miktar takılma mevcut. Şu ana basalım. Bakalım göndermiş mi mesajı? Evet, maalesef gönderememiş. Bir daha deneyelim. Şu an itibariyle bu gönderim işlemini gerçekleştiremedim. Bununla alakalı eğer bir düzenleme olursa da yorumlar kısmına belirtirim bu modelde. Tema kısmına geldiğimiz zaman Mi Band yedi modelinde burada gördüğünüz sayıda tema seçeneği mevcut. Akıllı bileklik üzerinde beş adet temayı bulundurabiliyorsunuz. iki adet de harici olarak tema yükleyebiliyorsunuz. Buraya basılı tutarak iki adet temayı da saat üzerinde bulundurabiliyorsunuz. Bileklik ekranları kısmına geldiğiniz zaman burada içerisindeki bileklikleri sağ kısma bastığınız zaman da burada farklı temaları görebiliyorsunuz. Burada ekranı biraz daha ben hızlandıracağım ve tüm temalarını yavaşlatarak durdurup bakabilirsiniz. Yani aralarda güzel temalar var. Daha da sonrasında farklı temalarda eklenebilir bunların arasına. Burada istediğiniz gibi bir özel galeriden bir resminizi de ekrana koyabiliyorsunuz o fotoğraf kısmından. Burada eleştirebileceğim bir nokta açısından tema yüklemesi gerçekten biraz uzun sürüyor. Yani neredeyse bir dört beş dakikalık bir süre beklemeniz gerekiyor bir temanın akıllı saatin içerisine yüklenmesi için. Bu da tahminim ufak bir yazılım güncellemesiyle birlikte giderilebilir. Şöyle görebildiğiniz gibi tüm temaları size göstermeye çalıştım şu an. Saatin iç menülerine biraz daha yakından baktığımız zaman, sağa doğru çektiğimiz zaman burada bir menü kısa yolu bulunuyor. Buradan ayarlar kısmına gelerek detaylı ayarlarınızı da akıllı bileklik üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Yine burada uygulama düzenini liste veya simge durumu olarak değiştirebilirsiniz. Burada yine rahatsız etme modu, el feneri özelliği, alarm kurma ve direkt bilekliğin ekranını uyandırma, kolunuzu kaldırdığınız zaman ayarı da burada mevcut. Sağa doğru çektiğimiz zaman da yine bu kısımları istediğiniz gibi uygulama üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Bu arada şu an müzik çalar kısmı var gördüğünüz gibi. Bu bir miktar yavaş çalışıyor. Örneğin şu an play'e bastım.
Şu an gördüğünüz gibi durdurmak ve başlatmak bir miktar yavaş oluyor. Şöyle bakalım. Böyle bir iki saniye bir gecikmeyle beraber gördüğünüz gibi ses arttırıp azaltma ve müzik çalarını kontrol edebiliyorsunuz. Yine sağa doğru çektiğimiz zaman günlük yapılan aktivite özeti mevcut. Menülerine girebilmek için elimizi yukarı doğru çekmemiz gerekiyor. Diğer Mi Band serilerinde olduğu gibi menülerinde herhangi bir takılma söz konusu değil. Gayet akıcı bir menü deneyimi mevcut. Burada gördüğünüz gibi etkinlikler, son yaptığınız etkinlikleri görebiliyorsunuz. Yine harita üzerinde yaptığınız konumu da görme imkanı sunulmuş. Böyle gördüğünüz gibi son yaptığınız sporla alakalı verileri burada detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine burada koşu, nabız, kandaki oksijen miktarı, günlük uykunuzu da görme imkanı sunulmuş. Haftalık olarak burada göremiyorsunuz. Yine bunların ayarlarını da, bazı ayarlarını buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine stres seviyenizi saatlik olarak veya anlık olarak buradan ölçebiliyorsunuz. Nefes kısmı, yine nefes antrenmanı yapabiliyorsunuz. Döngü kısmı, Alexa kısmı maalesef böyle bağlanıyor şeklinde kalıyor ve çalışmıyor. Alexa'nın da şu an itibariyle Türkçe dil desteği mevcut değil. Yine burada haftalık olarak da hava durumunu görebiliyorsunuz. Etkinlikler, müzik, kamera kısmına geldiğimiz zaman da cep telefonunun kamerasına direkt fotoğraf çekme talimatı verebiliyorsunuz. Yine buradan bir alarm oluşturabiliyorsunuz. Alt kısımda bir kronometre özelliği mevcut. Şöyle turda ayarlayabiliyorsunuz. Yine burada zamanlayıcı belirleyip zamanlayıcıyı arka plana atarak da kullanım imkanı sunulmuş. Yine el feneri ve telefonu bul özelliği de evet böyle telefonunuzda bulabiliyorsunuz. Bağlıysa eğer. Yine burada ayarlar kısmı mevcut. Menüsünü isterseniz de böyle liste şeklinde de kullanabilirsiniz. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman son gelen on bildirimi burada görebiliyoruz. Burada bildirim ekranında bir miktar takılma söz konusu. Yani böyle yağ gibi akmıyor menüsüne nazaran. Üzerine tıkladığınız zaman buradan bildirimlerinizi okuyabiliyorsunuz. Ekranı büyük olduğu için gayet okunaklı bir şekilde bildirimler okunabiliyor. Ancak bu hafif takılma mevcut bildirimler arasında gezerken. Bu da umarım bir yazılım güncellemesiyle birlikte giderilir. Menüleri arasında gezerken veya geçiş yaparken burada büyük ekranın nimetlerinden daha rahat yararlanıyorsunuz ve daha pratik bir şekilde akıllı saatin ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Genel olarak şöyle menü simgelerine baktığımız zaman neredeyse birebir aynı simgelerin kullanıldığını görebiliyorsunuz. Burada Mi Band serilerinde bir tuş yoktu ancak en azından Mi Band yedi Pro modelinde bir tuş olmasını isterdim. Özellikle menüde iç kısımlara girdiğiniz zaman tekrar ana menüye dönmek için burada tek tuşa basmak daha pratik oluyor. Öbür türlü böyle tek tek sağa doğru çekmeniz gerekiyor ana menüye gelebilmeniz için. Yani burada bir tuşun eksikliğini epey fazla hissettiğimi söyleyebilirim. Özellikle diğer modelleri kıyasladığım zaman Mi Band yedi Pro modelini. Kıyaslama kısmına geldiğimiz zaman aslına bakarsanız burada Mi Band yedi Pro modelinin birebir rakibi Mi Band yedi modeli değil bence. Yine burada Honor Band altı, Huawei Band altı veya Huawei Band yedi modelleri birebir de Mi Band yedi Pro modelinin rakibi değil. Huawei'nin burada Fit iki modeli de bir üst segmentte konumlandırılıyor. Hem arama yapma hem de müzik yükleme açısından. Burada Mi Band yedi Pro modelinin bence birebir rakibi Huawei'nin Fit modeli ve Fit New modeli, yani yeni nesil Fit modeli ve Oppo'nun Watch Free modelleri. Burada sizin için daha rahat anlaşılması açısından da bir tablo yaptım bu şekilde görebildiğiniz gibi. Burada ekran büyüklüğü ve ekran kalitesi açısından birebir aynı olduğunu görüyorsunuz Huawei'nin Fit New ve Oppo Watch Free modeliyle. Yani ekran açısından ve kasa açısından bu üç akıllı saat de neredeyse birebir aynı. Yine satıldıkları fiyat bantlarına göre de birebir rakipleri bunlar aslına bakarsanız. Burada baktığımız zaman devamlı açık ekran özelliğinin olmasıyla birlikte Oppo modelinden iki model üstün olarak görebiliyorsunuz. Yine G P S iki modelde de var. Burada Huawei Fit yeni modelinin hangi G P S protokollerini desteklediğini net olarak bulamadım ancak tahminim olarak burada Mi Band yedi Pro modeli daha fazla G P S modelini destekliyor gibi gözüküyor. Yani burada Huawei modeli de farklı G P S protokollerini destekleseydi mutlaka firma bunu belirtirdi. Yine burada Bluetooth versiyonu açısından Mi Band yedi modeli diğer iki modelin önünde. Burada N F C modeli hem Mi Band yedi Pro modelinde hem de Huawei modelinde mevcut. Ancak bunların içerisinde N F C'nin çipi mevcut. Yani Türkiye'de kullanılabilir bir N F C yok maalesef şu an itibariyle. Umarım ileride N F C ile de uygulamaları üzerinden temassız ödemeler gerçekleştirebiliriz. Yine burada suya karşı dayanıklılık seviyeleri birebir aynı olduğunu görüyorsunuz. Pil açısından da burada Mi Band yedi Pro modeli bir adım daha önde gibi duruyor. Ancak hani günlük kullanımda Fit modeliyle de çok farkları yok açıkçası. Yani genel olarak hepsi normal kullanımda yedi günle on gün arasında bir batarya süresi bulunuyor. Fiyatlarına gelecek olursak da burada Huawei modeli ile Xiaomi modeli neredeyse benzer fiyatı satılıyor. bin beş yüz T L civarında. Oppo modeli bir miktar daha uygun fiyatlı. Eğer devamlı açık ekran özelliği benim için çok önemli değil diyorsanız yine G P S de öyle. Hani Oppo modeli tercih edilebilir. Ancak burada güncel bir model olmasıyla birlikte Huawei ve Xiaomi modelleri genel olarak oldukça benzer özellikler sunuyorlar. Burada yine Redmi'nin Band Pro modeliyle de şöyle gördüğünüz gibi tasarım açısından kıyasladığımız zaman genel olarak Redmi Band Pro modeliyle de epey tasarımsal açıdan benziyor her iki bileklik. Şöyle görebildiğiniz gibi. Yani bu özel bileklikte de devamlı açık ekran özelliği mevcut. Sadece tek bir temada çalışıyor ve G P S özelliği mevcut değil. Yani kıyaslama açısından onunla da böyle bir kıyaslama gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki bunun yan kısımları plastik. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman Mi Fitness uygulamasını açtığımız zaman yine Mi Band serilerinde olduğu gibi burada bir sağlıkla alakalı ve sporla alakalı kısaca bir özet bulunuyor. Yaptığımız spor, yaptığımız aktiviteler, kandaki oksijen miktarımız, kalori miktarımız, adım sayar, kandaki oksijen miktarı, stres gibi tüm istatistiksel veriler burada sunulmuş bize. Egzersiz kısmına bastığınız zaman burada direkt bir egzersiz başlatabiliyorsunuz. Yaptığınız egzersizleri harita üzerinde de görebiliyorsunuz. Direkt bir G P S olduğu için yanınıza telefonunuzu almasanız dahi harita üzerinden bu şekilde konumunuzu takip edebiliyorsunuz.
Yine buradan daha önceki günlerde kaç adım attığınızı böyle takip edebiliyorsunuz. Uygulama üzerinden de detaylı bir şekilde tüm istatistiksel veriler sunulmuş size. Cihaz kısmına bastığımız zaman asıl bilekliğin tüm ayarlarının yapıldığı yer burası. Nabız, uyku, kandaki oksijen miktarı, stres gibi kısımların detaylı ayarlarını buradan tüm gün veya farklı zaman aralıklarında veya uyarıları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bildirim kısmında yine bu uygulamalardan gelen bildirimleri ayarlayabiliyorsunuz. Ekran uyandırma özelliği de mevcut. Yine diğer seçeneği de olduğu için tüm uygulamalardan gelen bildirimleri alabiliyorsunuz. Yine hava durumu, etkinlik hatırlatıcısı, ayarlar gibi tüm özellikler sunulmuş. Gördüğünüz gibi çok detaylı bir uygulaması mevcut. Yine uygulama düzenini buradan liste veya ızgara şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Yine uygulamaların sırasını da buradan değiştirebiliyorsunuz veya çıkartabiliyorsunuz. Yine araçlar dediği bu ekranı sağa doğru kaydırdığımız zaman olan kısımları da burada istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Diğer Mi Band serileriyle benzer. Yine şu kısımdan da gördüğünüz gibi akıllı saatin temalarını ayarlayabiliyorsunuz. Yine buradan tema kısmında belirttiğim gibi detaylı olarak temalarını seçebiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması bu şekilde gayet fonksiyonel ve detaylı bir uygulama. Yine bu kısımdan hedef veya farklı uygulamalarla bağlayabiliyorsunuz. Apple Sağlık veya Strava gibi uygulamalarla verilerini senkron şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine buradan yarışma kısmından da bir arkadaşınızla da beraber meydan okuma veya böyle bir yarışma tarzı bir sürecin içerisine girebiliyorsunuz. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak Mi Band yedi Pro modelinde dahili bir hoparlör mevcut değil. Yani telefon görüşmelerinizi Mi Band yedi Pro modeli üzerinden gerçekleştiremiyorsunuz. Müzik yükleme gibi özelliklerde konumlandırılmamış. Mi Band yedi modeline göre artıları videonun başında söylediğim gibi dahili bir G P S'e sahip olması, ekranı büyümesi ve ışık sensörü denebilir. Onun haricinde yani genel özellik bakımından baktığımız zaman Mi Band yedi modeliyle oldukça benzer özellikler sunuyor. Video yayınladığım tarih itibariyle de yaklaşık olarak aralarında altı yüz T L'lik bir fiyat farkı mevcut. Hani bu fiyat farkı değer mi derseniz bu sizin bileklikten ne beklediğiniz ve bütçenizle alakalı bir durum. Yani benim için değmez ama sizin için değebilir. Yani biraz daha saate benziyor. Biraz daha melez bir tasarımda. Bileklik kolumda görmek istemiyorum diyen kişilere hitap ediyor. Yazılımsal olarak bazı güncellemeler alırsa eğer daha verimli bir şekilde kullanabileceğini düşünüyorum Mi Band yedi Pro modelinin. Burada tasarımsal olarak eleştireceğim noktası açısından yani yanında bir tuş konumlandırılsaydı gerçekten çok hoş olurdu. Yine Redmi Band Pro modeli, Mi Band yedi, Huawei, Huawei Fit, Huawei Fit iki modelleri gibi tüm akıllı bilekliklerinde incelemeleri kanalımda mevcut. Sizce Mi Band yedi Pro modeli alınır mı? Yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtin lütfen. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtin lütfen. Elimden geldiği kadar hangi modeli alabilmeniz konusunda yardımcı olmak amaçlı bu videoları çekiyorum. Güncel fiyatı için açıklamalar kısmında linki mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.